Abi yat atmıyorsun, yat atmıyorsun. Dedim ki sana spor araba atacağım. Ben de spor arabayı aldım geldim abi buraya.
Abi valla o burada olmuyor ya o işler. <laughs>
Abi araç gelmiş. Limanın şu an girişinde, yarın sabah antre depoya geçiyor. Allah nasip ederse abi Cuma'ya kadar evraklar yetişirse Cuma teslim edecekler. Ben yarın ama artık buraya kadar geldi ya abi. Yarın diyorum gideyim bir resim çekeyim de akşam patlatayım ya.
Bu gece uyuyamaz bu abi.
Bu gece yok abi.
Yok abi.
Bu gece.
Bana şimdiden diyor kalkıp gidelim abi, kurban olayım gidelim.
2 haftadır uyumuyor zaten.
Dur Tanju sakin ol.
Bahadır abi ayrılma bir yere. Hoş geldin. Bahadır abi ayrılma bir yere.
İki hafta, iki haftadır uyumuyor abi zaten adam.
Birazdan alacağız seni. Faruk abi hoş geldin. Faruk abi de burada. İlk resimde söyleme sahip Faruk abiden geldi. Allah razı olsun. Vallahi yerimde duramıyordum ya. Aa, kirlenmiş biraz ama olsun abi. Ben onu yalar yutarım.
Şimdi ne yapacağım bugün, var mı bir resim falan, nasıl olacak bu iş?
Yok abi, yok, kimseye göstermem ya. Kirli iki gözüm şeyi ya.
<laughs> Yıkanacak öyle mi bir de daha? Ondan sonra onu da mı bekleyeceğiz?
Ben yarın gider sabahtan yıkarım abi.
Selahattin abi bir şey söyle ya. Yeter artık ya. Canımıza tak dedi. Görelim artık şunu ya.
Vallahi yeter ya.
Abi Tanju'yu zor tuttuk ya. Babasıyla birlikte var ya. Yani kapıyı kilitledik ya. Haber gel.
Abi şimdi bu yayından sonra gider Volvo'nun önüne gider.
Duramıyor abi yerinde.
Vallahi abi geçen haftadan bu yana Faruk abinin de çok emeği var. Sağ olsun gitti gümrüğün kapısında bekle Allah bekle Allah bekle yok. Ama Allah nasip ederse abi o gün geldi çattı. Yarın biz gideceğiz öğlen gibi. Sonra dün akşam yardım topladığımız ablamıza emanetimizi bırakacağız. Selahattin abiyle geçeceğiz.
Tamam.
Oradan da arabanın yanına gideceğiz. Fotoğraf çekeceğiz. Akşam da burada paylaşırız nasip olursa. Normalde paylaşmaya niyetim yoktu.
Bir günden bekleyeceğiz.
Belki de paylaşmam ama belli değil yani abi.
Bir günden bekleyeceğiz.
Yarın inşallah akşam 8'de Tanju paylaşacak abi.
Ha, bugün bir şey yok yani öyle mi?
Yok abi ya, paylaşır mıyım? BMC abi ya. Markayı söyledim zaten. BMC Tuğra.
Pembe Tuğra abi.
Ya rengini biliyoruz da hayırlısı olsun ya. Allah utandırmasın abi. Allah tekerine taşlayamaz.
Amin abi amin.
Allah razı olsun abi. Neyi dedim oğlum ya? Yine ne dedim ben?
Yok bir şey demedim. BMC dedim.
Yine ne dedim abi? Bunlar beni oyuna getiriyor ya. BMC
Bugün yine Bahadır abiyle bir şeyler yaptık biz.
yarın daha güzel foto. İnşallah abi.